Merhaba, ben Özgül Koramaz. SolidWorks'te montajlarda Collision Detection dediğimiz bir özellik sayesinde parçaların birbirine montajladığımızda ne sıkıntılar çıkıyor onları az çok görebilmemiz mümkün. Bu özellik sayesinde de imalatta daha az sıkıntılar yaşayabiliriz. İzometrik bakalım. Bu da değerlendir bölümündeki engelleme algılaması komutu içerisinde yer alır. Bakın hemen assembly zaten seçili halde geldi ve hesapla dediğimizde çakışmaları görürüz. Ne sıkıntılar yaşıyoruz tek tek sonuçlar şeklinde sıralanır. Şimdi neler var? Buna tıkladığımızda bakın kırmızı olarak gösteriyor bize. Pistonla mil arasında bir sıkıntımız var. Bu da karşı tarafında, yani şurada aynı sıkıntıyı yaşatıyor. Bir de şu parçamla gene mil arasında bir sıkıntım var. Şimdi tek tek bunları inceleyebiliriz. Ne var peki? 4.39 mm birbirine değmiş. Şöyle yapalım. Çıkalım. Şu gizledik. Parçaları görebiliriz. Şimdi diyorum ki şu parçama geliyorum. Bakın zaten şuradan da az çok anlıyorum. Geldim şu parçama. Parçayı düzenle derim. Parçamın sketch'ine geri dönebilirim. Veya yüksekliğini, çapını bakın burada görebiliyorum. Buradan değiştirebilirim. Çapını 14'e düşürüyorum. Yükseklikte bizim sıkıntımız var. Yani parçamın boyunda sıkıntım var. Bu da şuradan çift tıklarım. 44'müş. Bunu 42'ye düşürdüğümde sıkıntı yaşamayacağımı düşünüyorum. Tabi onay verdiğim bileşenleri düzenleyelim. Tabi burada tekrar kontrol edeceğiz. Algılaması diyorum. Hesapla diyorum. Bakalım sıkıntımız çıkıyor mu? Tamamdır. Sıkıntı çözülmüş oldu. İki taraflı da çözüldü. Benim sıkıntım boydan kaynaklanıyordu ve çapından kaynaklanıyordu. Şu an birbirine sıkı geçmemiş. Yani birbiri içerisine geçmemiş parçalarım. Bunda sıkıntı yok. Sıra geldi iç kısımdaki sıkıntıyı çözmeye. Bakalım ondaki sıkıntıya da. Şu parçamı görünmez yapayım. Çünkü bu parçayla şu an işim yok. Buradaki sıkıntım da şuradaki kontrol parçamın içindeki delik çapıyla milimin çapının farklı olması. Geldim şunun çapını büyütebilirim veya milimin çapını küçültebilirim. Ben diyorum ki kontrol çapımın büyütmek istiyorum. Bunun çapı 14 milimin hatırlarsanız. Geldim parçayı düzenle diyorum. Bakalım şimdi bunun çapına. 12'ymiş. Benim doğal olarak burada bir sıkıntım var. Zaten bakın böyle bakınca da anlaşılıyor. Şunun çapını 14 yapmam gerekiyor. Hatta boşluk geçmesi için 14.2 desem yeterli.
Düzenle dedim. Bakın hemen zaten refresh yaptığımda, yenile dediğimde görmüş olduk. Sıkıntı çözülmüş. Bileşenleri düzenle diyerek montaja geçtik. Şimdi bakalım, algıla diyorum, hesapla diyorum. Engelleme yok diyor. Yani sıkıntım artık yok. Bu assembly sayfasında hiçbir sıkıntı yaşamıyorum artık. Şu parçalarımı da açalım. Bileşenleri göster. Bileşenleri göster dedim. Ve izometrik olarak baktım. Yani bu komut sayesinde tekrar bir kontrol edelim. Engelleme yok. Bileşenleri görüntüsünde sıkıntımız yok. Yani bu komut sayesinde imalatta yaşayacağım sıkıntıları bir nebze de olsa azaltabiliyorum. Buradaki parçaların birbirine geçmeleri, çap deliklerin uymamaları ya da parçaların birbirine sıkışmaları gibi hatalar ya da sorunları burada çözüp imalatta daha rahat işlemler yapabilmeyi sağlıyor. Bu da tabii ki bana zamandan da kazandırmış oluyor. Sonraki filmde görüşmek üzere.